Arkadaşlar selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Nükleer savaş sonrası hayatta kalma temalı oyunumuza devam ediyoruz. Ee, sen yemek ye, uyu abla. Videoya like atarak bana destek olmayı ihmal etmeyin size zahmet. Bu arada bu yağmur yağarken tabii ki yağmuru boşa kullanmayacağız. Bayağı bir suyumuz biriksin. yetmiş kadar falan su biriksin. Ee, Şükrü'yü ve hemen su iç abi. Su içtikten sonra tuvaleti kullan. Ama uyutmayacağım seni. Şükrü'yü ve e, oğlu Şemsettin'i şeye yollayacağım abi. Yağmaya yollayacağım yani tabiri caizse. Şemsettin, senin bir ihtiyacın var mı? Gir duşunu al. Kız duşu fixlesin. Hoppa. S- Hocam bir saniye, hayırlar ola. Hayırlar ola Kevin. Sen kimsin? Ha tamam, e, trade için gelmiş. Abi naylon, abi naylon. Var ya, adamlar zehirlenecekti sen gelmesen, senden Allah razı olsun yani. Ben sana e, başka bir şey demiyorum, mübarek adamsın yani. Ver elini öpeyim diyeceğim neredeyse o derece. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana yemek vereyim. Senin canını yerim ben. Sen bana en zor anımda naylonu getirdin. Ben senden şu eşyaları, ekipmanları alayım. Tabii bende alacak yer var mı onu da bilmiyorum da. Senin ben canını yerim, tamam mı? Sana ben hatta şu aptal lensi de vereyim. Sana ben yemek vereyim abi. Tamam mı? Senin canını yerim ben. Canını, canını. En zor anımda geldin, Allah razı olsun senden. Hadi görüşürüz abi. En zor anımızda geldi ve hani adam e, yapabileceği en güzel sürprizi yaptı bana. Şemsettin gel. Craft et. Yer yok diyor. Abi yer yok diyor. Tamam, diğer adam trade için gelmişse biz yer açarız. Sorun değil. Hocam sen ne için gelmiştin? Ha, bunlar iki kişi geziniyordu muhtemelen. Ee, hocam, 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 hocam bizim alet edevat yapmamız lazım. Alo, alo, ses bir iki deneme. Ee, craft item. Bizim item harcamamız gerekiyor. Şuradan ya da bir şeyler atmamız gerekiyor. Neleri atsak acaba? İki tane beşlik bundan var, iki tane bundan var. Bunları atmam gerekiyor. Bunları bir şekilde harcamam gerekiyor. Ee, craft yapamıyorum ya. Olaya bakar mısın? Şemsettin'le küçük kızı da yollamak istemiyorum ama yollayabilirim ya. Aslında onları yollayayım hatta. Onları yollayayım hazır suda yetmiş dokuz sekseni vurmuşken. Ya ikisi geldiğinde anti e, radyasyon tabletini içiririm abi. Nasıl olsa anti radyasyon tabletim var. İkisini de kurtarabilirim. Şemsettin. Şemsettin'in arkasına e, Julia. Haritaya gelin abi. Haritaya gelin. Şuralara gidebilirsiniz misal.
Şuraları bir arayın abi. Tamam mı? Şuraları bir arayın. Şurayı da arayın şöyle hafiften. Oraya zaten gerek kalmadan muhtemelen her şeyi halletmiş olursunuz. Ee, abi şimdi size ben bir bıçak vereceğim. Tamam mı? Ondan sonra ee, şey yapabilmek için. üç tane benzin bulunsun yanında ticaret yapabilmen için. E, benzinden daha değerli ne var? Yemek var abi ama ben sana yemek veremiyorum maalesef. Tamam. Geç. Sen de ablacığım bıçak kuşan. Bıçağın yanına bir şey almana gerek yok. Güle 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 güle. Ben ikinizi gelir gelmez abi antiradyasyon tabletiyle şey yapacağım. Ayağa dikeceğim, merak etmeyin siz. Bu arada ikisi de uykuda. Umarım jeneratörde yeterince benzin vardır. Var. Misal bak bir saniye, bunu upgrade'lemeye kalksak abi. Kapasitesini arttırmaya kalksak. Bir tane daha vana bulsak kapasitesini arttırabiliyoruz. Biz bir tane vana bulmaya bakalım. Ee, misal şu su filtresini de upgrade'lemek istiyorum ben. Aslında bunu upgrade'leyebilirim ha. Bunu upgrade'leyebilirim. yüzde yirmi beş daha fazla koruma sağlıyor. Durability'sini arttırıyor. Daha efektif çalışmasını sağlıyor. Bir tane daha şeyim olsa daha efektif çalıştırmasını sağlayabilirim. Su bitti. Eyvah eyvah. Neyse elli üç suyumuz var abi. elli üç su neye yetmiyor yani? Biz ilk başladığımızda otuz suyla falan idare ediyorduk. Gün yirmi iki. Hocam merhaba ablacım, günaydın. Günaydınlar olsun. Hemen siz yemeğinizi yiyin. Şöyle. Hop, radyo dalgası. Git git git. Çekinme git. Belki trade falan. Oha. Oha. Ayvayı yedi abi çocuklar. Abi çocuklar ayvayı yedi. Sizin elinizde bıçak varsa bizim de elimizde bıçak var. Aslan parçası. Ha, trade diyorsun. Hadi size ben big box yapayım abisi. <laughs> Şemsettin'in karizması arttı, çaktırma. Hadi bir big box yapalım orada. Adamları saldık gittik ya. Ablam ee, sana ne diyeceğim ben? Nelerimiz sağlam değil. Oo, bedlerin biri ayvayı yemiş abi. Senin kaç? yüzde elli yedi. Fix fix fix. Fixle bedleri. Fixle bedleri. Ondan sonra şunu fixle. Ondan sonra gel buraya. Add fuel'le. Bu ne abi? Petrol, küçük petrol istasyonunda biri işaret falan ediyormuş galiba. Abim ne habersin? Abim ne habersin? İyisindir umarım. Sen iyisin galiba ya. Şu ekstra işareti ne demek ya? Adam gerçekten iyi galiba. Hiç sinirleri, stresleri yok. Ne güzel, ne güzel. Gel, gel. Item craft et bana. Oh oh oh. Wool'um da var. üç tane de şey yapacağım şimdi. Merhaba, merhaba. Examine items. Benzin, naylon. Suyu da alalım şimdilik. Nesin bilmiyorum. Seni de alacağım. Hepsini alacağım şimdilik.
Ablacım sana ne yaptırabilirim başka biliyor musun? Jeneratör, oksijen filtresi falan filan. Tamam, jeneratörü fixle. Jeneratörü fixle, sonra add fuel'le burayı. Abi çok iyi gidiyoruz ya. Biraz boynum ağrıdı, pardon. Hocam, search location, araştır orayı. Şükrü, craft item. Bir tane daha craft et Şükrü. Ya bir tane şey bulsak şimdi, bir tane ip bulsak, bir tane halat bulsak upgrade'leyebileceğiz workbench'e. Workbench'e upgrade'lediğimizde her şey daha güzel olacak. Aha. Bu naylon ama bundan değil. Bunu istiyorum. Şundan var zaten. Bu ne? Hurda parçası gibi bir şey bu ya. Ee, şu gömleği at bana, şunu al onun yerine. Tamam, başka bir şey almana gerek yok. Yolda devam et. İnşallah birileriyle karşılaşır, adam akıllı trade'ler yapabiliriz. Bu arada orayı da fuellemiş. Ee, search location. Oo, rain surface. Güzel güzel yağmur değil mi bu? İyi yağmurdur bu umarım. Abicim sen bir gir duşunu al. Hazır fazla bekletme. Ablacım sen bir şuradan suyunu iç. Bakmadım da şey yoktu değil mi? Examine items. Bir tane daha şey yaptıralım abi çocuklara. Suları sal. Al yemeği. Ondan sonra şunu at. Al yemeği. Benzin almak istiyorum. Bunları at. Al benzini. Boruyu al. Tam başka bir şey yapma abi. Başka bir şey yapma. Şükrü neredesin Şükrü? Ha, Şükrü duşta. Ablacım. Hemen craft item. Sen bana bir tane daha, bir tane daha şey e, craft ediyorsun, tamam mı? Ş- Mezarlık değil, hayır mezarlık değil. Ağzından yer alsın. Mezarlık değil. Ee, şey abi. Yemek için bir mekan daha. Ha tamam, yemek için bir mekan daha. Çünkü bayağı bir yemeğimiz olacak. Oraya sen bir mekan daha inşa ediver. Bayağı bir yemek geliyor çünkü. Get involved. Gidin abi, gidin, kim varsa görüşelim ya. Elimizde bıçaklarımız falan da var. Abi sen biraz tehlikeliye benziyorsun da hani elini sopayı kapıp burada ahkam kesebileceğini falan zannetme. Hadi trade'imizi geliştirelim. Easy. <laughs> Bak bende şey var, onun e, nane aromalısı var istersen. Al nane aromalı. Harbiden gittik yani adama nane aromalı diye aynı yemeği kakaladık ve bu bizim ticaret yeteneğimizi arttırdı abi. Çok üst düzey bir şey bu bence. Hemen radio transmission'a bakalım. Search location. Abi var ya, şunu bir level iki yapabilsek şu crafting table'ı. Bir iki tane daha depo mepo yaparız. Ne rahat ederiz biliyor musun? Ne rahat ederiz abi. İki kişi geliyor şurada. O gelen iki kişiyi salla. Şükrü git kıyafetini giy. Şükrü önce bunu, sonra bunu fixle. Kapıyı açacağım. Bekle, açmadan önce examine items.
La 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 la. La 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 la. Çimentoyu alırım. Tamam. Devam et. Bu bizim su depomuzu da fuller abi. Oh oh deme keyfime, deme keyfime. Search location. Ne var abi? Ne var Helen? Trade istiyorsun değil mi? Aa, galiba bana yer var mı? Çok çalışırım falan filan diyor. Hayır, sana yer yok. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Git abi, git git. Small House'dakilere git. Hepimiz medeniyet bilen insanlarız abi. Hepimiz. Ablacım ne haber? Hepimiz medeniyet görmüş insanlarız. Hey buddy muddy falan hiç hoş değil konuşmaların. Hayır e, Suzan. Hayır. Hayır. Yanımıza falan gelmiyorsun abi. Sağ olasın. Sende bıçak varsa bizde de iki adet bıçak var. Hani ona göre ayağını denk al. Examine items. Abi. Aha bulduk. Aha hayatımızı kurtaracak şeyi bulduk. Bebeleri eve mi çağırsam acaba? Ama o benzinleri alacak yerim yok ki. O kadar benzinim var da benzini alacak yerim yok. Çocuklar eve gelin, eve gelin abi, eve gelin. Eve gelin, her şey çok güzel olacak. Eve gelin. Ablacım. Tuvaleti bir yıka. Tuvaleti bir yıka. Kullan. Tekrar yıka. Git duş al. Şey, du hayır hayır hayır, fix değil. Tamam. Fix de duş al, sonra da uyutacağım seni. Merhaba Şükrü Beyciğim. Şükrü Beyciğim gelmişler. Su iç. Yemek ye. Uyu. Uyu abi sonra. Vay vay vay. Abi çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Ablacığım senin uykun mu gelmiş? Hadi sen de uyu o zaman. Hadi sen de uyu, bizimkileri bekleyelim. Abi su kaynağımız full kapasiteye erişmiş be. Şimdi bak gelecekler. Crafting table'ı iki yapacağız. Crafting table'ı iki yaptıktan sonra e, bir adet depo alanı açacağız. Tamam mı? Bir adet depo alanı da açtıktan sonra o bunların ikisi de e, zehirlenmiş vaziyette ama. İkisini de kurtaracağız abi. İkisini de kurtaracağız. Perception'ları artmış. Bu yeni yeni yerlere gitmek güzel oldu ya. Biz aynı yerde yerimizde pineklerken adeta can çekişiyorduk. Abi şunu kesinlikle alıyorsun. Çimentoları alsan iyi olur. Keşke alsan. Keşke çimento almak nedir bilsen. Şimdi neyi bırakabiliriz abi? Antidepresyondan var. Ee, bu, bu ne işe yarıyor ya? Aman saldım gitti sizi. Bıçağın tekini sal. Bıçağın tekini sal abi.
Peki ya sonra? İki tane bundan var. Daha maske yapabilmemiz için naylona ve ipelere falan ihtiyacımız var. Ee, başka neye atabiliriz? Ya şunlar bir şeye yarıyordur. Şimdi atmak istemiyorum. Neyse beş taneden falan feragat edeceğiz artık. Şimdi Julia hemen hemen antiradyasyon. Şemsettin hemen antiradyasyon. Hemen antiradyasyonunuzu içiyorsunuz abi ikiniz de. Antiradyasyonu içtin. Hemen gelip yıkanıyorsun. Hemen e, bekliyorsun abi. Abin yıkansın, sen de yıkan. Bekle. Şemsettin. Yıkandıktan sonra yemek yiyorsun aslanım. Tamam mı? Yıkandıktan sonra yemek yiyorsun. Ablacığım sen de yıkan. Fixleme, fixleme, yıkan, yıkan. Fixleme, yıkan. Şükrü. Git sen fixle Şükrü. Abicim senin, senin her şeyin yolunda mı? Uyuman lazım. Git uyu şimdi. Git uyu şimdi. Abi. Strong max capacity diyor. Farkındayım, farkındayım. Şimdi Şükrü. Senle hemen şeye gideceğiz ama gitmeden upgrade'leyebiliyor muyum abi? Upgrade'ler misin? Neye ihtiyacım var abi? Upgrade'le işte, yedi tane her şeyden var. Workbench üç. Ha bu iki, ikinin upgrade'i. Tamam, ikiye upgrade'le o zaman. ikiye upgrade'leyebilmek için şey mi istiyor? Bir plastik daha mı istiyor? Aman diyeyim abi, oyunu ne hıyarca oynuyorum ben ya. Vallahi oyunu ne hıyarca oynuyoruz ayol. E birini parçalarsak o zaman, bir şeyi parçalarsak, misal su şeyinden birini parçalarsak, Şükrü git parçala. Sudan birini parçaladık abi. Hah, naylon geldi. Hemen naylon geldiğine göre ikiye upgrade workbench'i. Sen yemek ye. Yemek yedikten sonra uyu. Upgrade'ledik ya ikiye. Craft item de tier ikiye gel. Hemen buradan bir kutu al. Upgrade'le. Kutu yap şuraya. Kutuyu yap. Kutuyu yap evladım. Kutuyu yap. Ee, upgrade. üçe upgrade'lemeye kasıyormuşum ben bunca zamandır. üçe üçe. Julie craft item. Ee, naylonumuz eksik abi. Naylon falan buluruz ya. Daha iyi duş, işte stres atmak için kum torbası falan. Stres mitres umurumda bile değil abi. Umurumda bile değil. Ha ha çanta çanta bak. Taşıma kapasitesi için çanta. Hemen bir çanta yapıyorsun. Niye yapmadın lan çantayı? Ablacım çanta yapsana.
Ha, yerimiz yok. Evet, yerimiz yok. Şu kasayı yapsın, her şey yoluna girecek. Tamam. Şükrü. Hemen buradayken aslanım craft item. Çanta yapıyorsun Şükrü. Sonra naylon bulup şey yapacağız. Efendim ablacığım, buyur. Buyur. Buyur buyur buyur. Trade. Tabii ki, tabii ki. Trade'e her zaman kapım açık. Bak şimdi biz yeni bir yer yaptık ya. Size bir beş tane benzin verelim, tamam mı? Sizde ben ne var ne yoksa alacağım abi. Yeni bir şey yaptık nasıl olsa. Alamıyorum daha fazla. Trade. Hadi güle güle. Görüşürüz. Görüşürüz. Yeni bir strong yaptım. Zaten hani kapasitem arttı abi. elli ikiye kadar çıktı. on numara beş yıldız oldu. Her şey süper abi. Her şey süper gidiyor. Ee, şimdi hocam şimdi şimdi şimdi. Şeyleri yaptık. Bak bir saniye bir saniye. Craft item. Fırın. Fırın acı. Fırın. Fırın hangisiydi? Bu değil. Fırın. Ha? Ha, fırınla yapabiliyoruz abi. Fırınla yapabiliyoruz. Koy şu aşağı fırını da. Yağmur da yağıyor. yüz on kapasitemiz de var. Oğlum Şemsettin, sen niye fırladın? Git bakayım tuvaletini yap. Tuvaletini yaptıktan sonra yemeğini ye. Yemek yedikten sonra da su içireceğim sana. Ee, şey yapalım bak bir saniye bir saniye. Öncelikle bir Şükrü'yü ve Jennifer ablamızı yağmaya yollayalım abi. <clears throat> Buralardan çok güzel şey aldılar ya. Buralardan çok güzel şey aldılar. Şuralara daha gidemediler bile. Hemen amaçları buraya gitmek olsun abi. Tamam mı? Amaçları buraya gitmek olsun. Buraya gidin. Şuraya da gidin. Şuraya da gidin. Şuraya da gidin. Buralara bakın abi. Şuraya da bakın hatta. altmış iki su. Şimdi antiradyasyon tabletimiz fazla yok ama Allah'tan kuşanabileceğiniz şeyler var. Şu ikisini kuşan. Next. Equip'la şunu. Sana da bir boru verelim abla. Tamam. Sen West alanda doğru yola koyulun siz ikiniz. Nasıl olsa zehirlenmeyeceksiniz. Zaten suyumuz falan da doluyor abi. on numara. Ee, şimdi ev Şemsettin'de yemeği ye. Yemeği yedikten sonra suyu iç. O yemeği pişirip yiyor. on numara. Doğru doğru. Zehirlenme ihtimali de ortadan kalktı. Suyu içtikten sonra şunu fixle. on numarasın. Ondan sonra bunu et fuel'le. Tamam mı? Buna gel, e, fuel ekle. Her şeyimiz yolunda abi. Her şeyimiz yolunda. Her şey çok güzel gidiyor. Sadece birazcık naylon bulmaya ihtiyacımız var. Kapasite upgrade'leyebiliyor muyuz? Upgrade'leyemiyoruz maalesef. Oo, radio transmission geldi. Ya get involved değil ya. Şey yap. Görmemezlikten gel. Size keşke benzin benzin verseydim. Abi elli iki yemek falan var. Her şey on numara gidiyor var ya. Her şey on numara gidiyor. Sadece naylon alıp e, birazcık daha su deposu yapacağız. Birazcık daha su deposu lazım sadece yani. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Fixle yatağını. Kardeşinin yatağını da fixleyiver. Hop, radio transmission, search location. Araştırın bakalım location'ı. Şemsettin'im. Tamir et şurayı. Sonra da tuvaleti tamir et. Hop. Abi get involved değil, get involved değil. Çünkü elimde bir şeyim yok. İlk defa takas et. Kim öldü? Şükrü Westerland'da G G mi oldu acı? Şükrü öldü mü abi? Şükrü nasıl ölebilir ya? Hiçbir şey alma dur. Hiçbir şey alma. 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 Ablacım eve gel. Eve gel. Eve gel. Eve gel. Eve gel. Çabuk eve gel. Şükrü öldü. Lan kedi öldü. Oğlum kedi ölecek lan. Kediye mama vermiyoruz mu ne zamandır? Ne olur uyuyor olsun kedi. Şükrü. Ş- Şükrü diyorum, Şemsettin. Çabuk git mama koy oğlum kediye. Abi kediye bir şeyler oldu. Şükrü niye öldü lan? Travma geçiriyor. Tabii ben de travma geçiriyorum şu an. Adamın babası öldü oğlum. Nasıl travma geçirmesin? Babası niye öldü anlamadım ki gerçi. Ee, neyi fix diyecektik? Pardon bir saniye, ben dikkat edemedim. Su filtresi ile oksijen filtresi, bir de jeneratör. Tamam, şu jeneratörü fixle bir. Anne eve gelse de artık gruba yeni birey almaya bakacağız abi. Gruba yeni birey almaya bakacağız. Ya suyumuz muyumuz her şeyimiz yeter zaten bize. Sen burayı fixledin mi? Fixledin hacı abi. Giy üstünü. Sen kalktıktan sonra hemen bir su iç, tamam mı? Kalkınca hemen bir su iç. Bekle, hayır, bekle, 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 bekle Şükrü, bekle. Ablacım yıkan, yıkandıktan sonra şey yapacaksın. Şemsettin fixle bir, fixle iki. Abi yemeğimiz falan var artık zaten. Geyiği harvestlar şey yaparız da. Ee, yemek ye. Sonra Şemsettin değil, Şemsettin değil, Şemsettin değil. Ha tamam. Ondan sonra sen yemeği yedikten sonra kediye bir mama koy. Ee, sen gel yemek ye. Hayırdır abi sen sakal... Ha sakalmış. Ben de bir şey zannettim ya.
Ha söyle. Trade. Trade'e her zaman varım. Trade'e her zaman varım. Ve özellikle bana naylon ve böyle işe yarar şeyler getiriyorsan ben trade'e her zaman varım abi. Ben trade'e her zaman varım. Şundan da lazım bana. yüz. Ben sana neyle ödeme yapabilirim? Petrol rezervlerimi zorlamak istemiyorum. Bu yüzden sana yemekle ödeyeceğim. Yemek ve birkaç su. Aynen. Petrol rezervlerimi zorlamak istemiyorum çünkü. Petrolü zorlamak istemiyorum. Trade. Teşekkür ederim trade için. View. otuzuncu güne geldik abi. Ba- babalarını kaybetmeyeydik gerçekten çok iyiydi ama babalarını kaybettik. Ablacım sen bir dal daha su iç, sonra yemek ye, sonra uyuyacaksın zaten. otuz birinci güne geldik ya. Vay anasını. İyi iyi güzel, su yağmur da yağıyor. Yemeğini ye, yemeğini yedikten sonra yat uyu. Buralarda bir şeyler var ama onların ne olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden kız yemeğini yesin, yemeğini yedikten sonra hemen bir shelter'ı temizlesin. Vay be, neler oldu neler. Şemsettin falan içeri girsin abi. Şimdi büyük lazım ki bize şunu harvestlasın. Gerçi büyük var aramızda. Ee, anneleri hala hayatta. Sen git uyu bir bakayım. Kedinin maması falan var. Kız işte buraları temizliyor. Sonra sonra bir şey yapmayacak. Kızın bakalım durumu nasıl. Kızın durumu iyi. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız eğer beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.